Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neasy. Bugün sizlerle Butonu Bul adlı bir haritada oynayacağız arkadaşlar. Ee, harita bir tane buton var. Val, evet, bir tane buton var. Onu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çok değişik bir harita. Bakalım bulabilecek miyiz? Buradan başladık. Evet, şu an butonu arıyorum. Oha. Kapadık lan. Lan boğulacağım mı? Hayır hayır. Çık bakalım. Ha, burası tepesiymiş. Arkadaşlar butonu bulmaya çalışıyoruz. Burada mı? Hız geldi bize bir. Bana bir hız geldi. Burada da yok. Buralarda da yok. Buralarda olabilir mi? Burada da yok. Bunun altında falan olabilir mi? Gizlemişler olabilir. Bir dakika, boşluk var. Buton arkadaşlar. Evet. Birinci butonu bulduk. Bala buldum he. Olabilir dedim, çıktı. Şimdi ikinci bölüm. Buralarda bir şeyler yok ya. Nerede bu? Buton falan yok burada. Bu ne ya, eşya çerçevesi gelmiş elime. Bu arada arkadaşlar daha çok böyle harita gelmesi, gelmesini istiyorsanız videoyu like atarak ve kanalıma abone olarak sağlayabilirsiniz. Şimdi burası başlangıç yeri. Arkadaş buton yok. Aha, bu bir yer var burada. Arkadaşlar buldum. Tamamen şeye bağlı, bala bağlı. Buradan gitmek istiyorum. Buradan böyle hop hop yarasalar. Oha, burası değil. Labirente mi sokacaksın beni oyun? Allah rızası için. Ne bu, burada bir yerde olamaz herhalde. Büyük ihtimal yoktur. Ulan oha. Bir aynı yere çıkıyor. Dur bir de şu başka taraftan gidelim. Şöyle şuradan gidelim. Al işte. Kesin buradadır bunu yaptıklarına göre. Al arkadaş, ben oraya nasıl gideceğim? Burası üstüne nasıl gideceğiz oraya? Bir de şuraya bakalım bakalım. Burada da aynı olay. Oralara en fazla buradan gidebiliriz. Şöyle gidelim.
Burası az önceki yer. Allah'ım ya Rabbim, nerede buton? Böyle yerlerde mi gizli acaba? Burada da yok. Allah'ım ya Rabbim, bir butonu bulamadım ya. Şöyle baksak. Oha, buraya hiç gelmedim. Hadi bakalım, burada çıksın o buton. Burada her, burada herhangi bir buton yok. Şöyle çıksak. Oha, nereye geldik lan? Oo, iyiymiş. Buralarda da yok herhalde. Buraya bakalım. Ama burası da aynı yer. Burada da hiçbir buton göremiyorum ben. Şöyle saklamış olmasınlar. Ay yok, burada da yok. Ama burada bir yerde yani. Buraya kadar geldim, bir buton vermediniz be oyun. Arkadaş burada yok. Şöyle üstlere bakalım. Üstlerde de yok. Bir de şunun üstüne bakalım. Aha. Evet. Evet. Çok yemin ediyorum. Full bal yani arkadaşlar. Harita hakkında hiçbir bilgim yok. Gerçekten yok. Yani izlemiş de butonları öyle buluyor diye tepkiler almak istemiyorum. Gerçekten yok. Burası neresi harbiden? Şöyle buralarda hiçbir şey yok. Burada da çıkacağını sanmıyordum. Ama böyle şeyler var burada. O oraya girsek. Ne oldu lan? Neresi açılıyor orada? Açtık galiba şu an, bakalım. Evet, buradan bir kapı açıldı arkadaşlar. Aha, buton. Evet. Burası neresi? Burada devreler var. Manyak manyak. Burada iksirler var. Bu nasıl bir harita abi? Vallahi bu nasıl bir harita? Çok değişik değişik şeyler var. Neyse. Onun burada buton. Bunun içinde o belki de. Ana. Bunlar bize e, dışarıdan gelmiştir. Arkadaşlar arada böyle ince fikir tutabilir yani. Neden olmasın? Ne oluyor dedi. Böyle buralarda da yok. Aha, aha gördüm. Buton şalter değil.
Ay bu şalter buton değil diyor. Hangisi o zaman? Şurada da var bir tane. O neymiş? Ona tıklayamıyorum. Arkadaşım. Bak o buton olabilir arkadaşlar. Ama ona da tıklanmıyor yani doğru bir dürüst. Ee, şuradan tam olarak yok, o meşaleymiş ya. Ee, nerede bu? Aha aha. Bu kadar şanslı bir çocuk olamaz. Yemin ediyorum bala bu bal ya. Oo, burası büyükmüş ya. Şimdi burada bize buton aratacak iki saat. İnşallah kolay bir yerdedir. Şu o bütün katlar arkadaşlar böyle diyor, dolaş diyor. Seni diyor mal gibi burada oynatacağız biz diyor. Anladım, sağ ol oyun. Şöyle bir de Allah düşme düşme. Allah rızası için düşme. Düş. Düşme, ne yapıyorum? Allah'ım tamam. Tam sakin. Heh, sonunda. Burada da yok. Allah. Şöyle. Dur bakayım, dur bakayım. Burada bir şey var. Büyük ihtimal buton burada arkadaşlar. Ama ben burada bir şey göremiyorum yani. Şöyle üstüne baksak. Buraların üstünde buton yok. Kafamı uzatıp bakayım. Vallahi ben buton göremiyorum. Rastgele basayım belki tutar. Elim erişmiyor oraya. Allah Allah, buton nerede ya? Allah'ım ya Rabbim. Şu aralarında olmasın. Böyle şöyle baka baka ineyim bir de arkadaşlar. Şöyle bu katta yok. Bu katta yok. Yok. Burada da yok. Hay Allah'ım, nasıl bir yere koydunuz butonu? Buralarda yok yalnız, biz boşu boşuna gezmişiz. Buralarda bir yerde olmasın. Ya bence ilk katta olması gerek böyle butonun. İlk katta olması gerek yani. Abi nerede be? Herhalde biz katlara adam gibi bakmadık. Bir daha yapacağız. Ben neden bulamadım ki ben şimdi butonu? Burada yok. Bakalım. Burada da buton yok. Balımız bu sefer tutmadı.
Allah'ım. Aa bak burası rengi açık. Mantık kurmaya çalıştım. Yere bakın. Yok abi yok. Buton buton yok. Çalmışlar butonu. Şöyle. Bak orada bir siyahlık var arkadaşlar. Kesin burada bir oyun var yani. Ama orayı yaklaşamıyorum ki. Oha. Buton mu gördüm ben? Bir, bir yukarıda bakalım. Yok yukarıda değil zaten. Ha, biz Allah kahretsin ya. Böyle bir haritada ölmeyi becereceğim yalnız. Ben orayı nasıl giderim? Buton yok yani ya. Bir dakika. Parlaklık da parlak yani. Zoom'la bile göremiyorum. Buton yok yani. Allah Allah. Manyak mısın ya? Yapımcı manyak mısın? Şöyle bir dursak. Oha. Oha. <laughs> Buton falan yok. Ya burada olması gerek bence. Ben olsam oraya koyardım. Ölüyorduk ya. Bir oyun falan olmasın burada hiç. Oğlum bunun altında falan olmasın. Bak bizi trolleme. Oyunda manyak troll yapıyor ya. Oha bir şey gördüm sanki. Şu köşede sanki bir buton gördüm. Veya rüya görüyorum. Yok. Yok. O zaman of, sefer daha çok canımız indi. Ee, ne yapacağız biz? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım Allah'ım. Arkadaş. Yok ya. Vallahi Egorsan daha uzun sürüyor. Hayvan gibi basıyorum, yok yani. Buton falan yok.
Hava yağışından dolayıymış ben diyorum. Bu ses nereden geliyor? yüzde yüz buton burada ya. Başka bir yere koyamaz. Şöyle gitmeyi denesek sanki. En fazla bu kadar yakın olabiliyorum. Allah'ım ya Rabbim, ben ne? Buralarda falan olmadığına emin miyim ben? Değilim. Dur şöyle bir alt kata bakalım. Ben herhalde gözümden mi kaçırdım ya? Of of anam. Hep düşüyorum ya. Nerede olabilir ki? Burada da yok. Ah, şöyle. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yok ya yok. Yok, ben mi kör oldum anlamadım, yok. Allah'ım ya Rabbim. Gözlerim karardı. Hani oğlum? Buton da yok, kakalıyorlar acaba. Aa dur bakayım, şunların altında olmasın. Vallahi haritadan beklerim. Yok. Yok yok. Abi orada. Başka yerde olamaz çünkü. Tabii onu oraya ulaşmak marifet anasını satayım. Butonu görsem ben her türlü alırım onu da. Buton, buton. Buton da yok yani. Allah Allah. Çünkü hepsini geçtik. Yok. Bunu geçtik. Seni geçtik. Buna geliyorduk. Bu da ne oluyor? Evet. Bu da son yerimiz oluyordu büyük ihtimal. Şöyle şey yapalım. Butona basalım. Eğer bir video çekiyorsan selam göndereyim. Skype e, Aragon bu Mine Türkiye yapıldı. Mira Aragon kanalıma abone olabilirsiniz. Oynadığın için teşekkürler.
Ama orada dedim. Ben düğme orada dedim ama bulamadık. İcraat yoktu. Ne yapalım? Biraz hile yaptıktan sonra oyunu bitirdik arkadaşlar. Butonu bul haritasının e, daha farklı bölümleri gelirse oynamaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.